Olmadı galiba ya. Bu sene bol bol hayvanlarla uğraştım, bitkilerle uğraştım. Zaten en iyi hayvanlarla, bitkilerle uğraşmaktır. Öyle öyle. İnsanoğlu. İnsanoğlu.
İnsanların ümidinizi kestiniz.
Hayır, insanoğlu doğuştan. Onların bir kabahati yok. Öyle programlanmış. %95'i puştur. Zaten şeyden oluyor ya, ego var ya, herkes kendini korumaya mecbur. Onun getirdiği şey. Onun için insanın o karakterini kabul etmezsen zaten çok hayal kırıklığına uğruyorsun. Baştan onu kabul edeceksin. O puşt olmayan %5'i kendine güvenen, egosu yüksek insanlardır ancak.
Ama asıl üç kağıtları vesaire tezgahları kuranlar onlar değil mi?
Öyle diyebilirsin. Belki de onu şöyle değerlendir. Onlar daha başarılı oluyorlar. Başarılı oldukları için özgüvenleri geliyor. Bu sefer de puşluk yapmaya gerekleri kalmıyor. Hatta yardım bile ediyorlar.
Tamam.
Ben hep söylüyorum, yardım etmek de egoyu tatmindir zaten.
Ve bir safhadan sonra. Evet.
Yani millet yardımı onun için, adam için yapmıyor. Kendi işi, kendi tatmini için yapıyor. Yani onun için ben bütün bu gözlemlerimde hep hayvanları ve bitkileri izliyorum.
Bakın ne iyi insanım.